Şu anda üzüldüğün şey için ileride şükretmeyeceğini nereden biliyorsun? Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Kalbinden, gönlünden bunu duymaya kimin ihtiyacı varsa o kişiler için niyet ediyorum. Yorumlara evet yazıp beni takip ederek enerji alanımla uyumlanabilirsiniz. Bakalım hem gökyüzü hem kolektif bize neler söylemek istiyor, almamız gereken mesajlar ne, bizi neler bekliyor? Ki burada artık e, sabrın taştığı bir noktada artık tahammül edilemez olan şeylerin bile e, bıraktım ne olursa olsun dediğin bir enerjiye geçtiğini söyleyebilirim. Bugün içinde geçen e, hisleri tabii ki anlatmak zor olacak. Ne hüzün, e, ne sevinç, ne de böyle alışılmış bir kabulleniş. Hani böyle hayat durmuş da bir noktada sen böyle bir anlığına arkana bakmış gibisin. Çünkü bugünün enerjisi tam olarak bunu gösteriyor aslında. Gökyüzünde tabii ki güneş hala yay burcunda ilerliyor. Biraz insanı gerçeğe çağırıyor, kaçtığına değil. Yani anlamlandıramadığın her şey aslında önüne düşüyor. Ee, ve bugün şunu fark edeceksin. Hani ben aslında kaybetmedim, ben bir yerden alındım. Evren bir noktada seni aslında oradan çıkartmak istedi. Özellikle burada yay enerjisi e, şu soruyu sorduruyor. Bu yaşananlar hani bana öğrettiği şey ne? E, ayın gün içindeki hareketinde böyle duygularını yumuşatmadan ama netleştirerek gösterme enerjisi var. O yüzden bugün eski bir ilişki, yarım kalmış bir konuşma, bitmiş bir dostluk ya da vazgeçilen bir hayal bir anda aklına gelirse lütfen hiç şaşırma. Ama bu sefer acıtmak için değil, anlaman için geleceğini de bil. O yüzden bugün neden olmadı günü ve cevaplar ilk kez bugün senin için netleşecek. Özellikle bitti sandığın ilişki seni aslında yarıda bırakmamış diyor bize kolektif. Hani seni yanlış bir geleceğin içinden çekip aldı. Bu kişiyle ilgili şu duyguyu çok fazla taşımışsın zaten. Hani biraz daha sabretsem olur muydu? Belki zamanla değişirdi. Ben yeterince denedim mi? Elimden gelen her şeyi yaptım mı? Ama bugün kalbin sana şunu söylüyor. Ben çok denedim ama tek başıma. Bu yüzden fark burada. Bu ilişki sana şunları öğretmiş zaten. Hani sevginin tek başına yetmediğini, karşılıklı niyet olmadığında bağın ilerlemediğini, beklemenin her zaman sabır olmadığını ve sessizliğin de bazen cevap olduğunu, bunu acıtmadan anlayacaksın bugün. İçinde bir öfke yok, sadece gerçek var. Özellikle ilahi zamanlamada neden şimdi diye sorguluyorsan çünkü sen artık aynı kişi değilsin. Ve kader tabii ki aynı hikayeyi aynı ruh haliyle sana tekrar ettirmek istemiyor. Bu dönemde gökyüzü şunu destekliyor. Biraz içsel kapanışlar, orada kalsaydım ne olurdu sorusunun anlamsal, anlamsızlaşması, hani eski bağların duygusu olarak çözülmesi, yeni bir yol fikrinin böyle artık kafanda daha net oturduğu. Hani bugün bir şey olmuyor gibi hissedebilirsin, normal, ama bugün olan şey önümüzdeki haftaların temellerini atıyor senin için. Bugün bir eşik günü diyelim biz bugüne. Bu kişi, aklındaki kişinin hala neden sessiz olduğunu, hala aranızdaki bu sürecin niye yaşandığını e, burada görmüş olduğumuzda bu kişinin pişmanlığı duygusal değil, kimliksel bir yerden çalışıyor. Yani seni özledim değil mesele. Mesele şu, hani ben kim olduğumu onun yanındayken daha net biliyorum enerjisine zaten geçmiş. Bu yüzden e, pişmanlığı biraz farklı ilerliyor. Bu kişi senin yokluğunda şunu fark etmiş. Seni kaybetmekten çok seni kontrol edememeyi sindiriyor. Çünkü bazı bağlar artık e, köleleşmeye gider. Bu bağda evet başta emek verirsin, emek verirsin. Sonrasında ne olur? Karşı taraftan da bir şeyler beklersin. Gelmedikçe artık sen sadece ona hizmet etmeye başlarsın. Burada da artık O verilen emeklerin, eee, kaybına göz yumamama durumu var sende. Çünkü bu kadar emek verdim ve boşa gitsin istemiyorum ya da bu kadar duygu harcadım, boşa gitsin istemiyorumla sıkı sıkıya tutunma enerjisi var. Eskiden tabii ki sen arıyordun, sen soruyordun, sen açıklıyordun, sen tutuyordun. Şimdi bunların hiçbiri yok. Ve bu onun için gerçek pişmanlığın başladığı yer aslında. Çünkü bu kişi için pişmanlık hani keşke geri gelsem değil. Ben artık onun hayatında söz sahibi değilim hissinde. İçsel anlamda konuşmaları çok baskın bir enerjide. Hani artık benden bir şey beklemiyor. Ben yazsam bile eskisi gibi olmaz. Hani artık tekrar aynı şeyleri yaşarız korkusu. Hani zaten, e, buraya kadardı, bundan ilerisi gitmez. Bana bir şey, istediğim şeyleri o veremez düşüncesi. Benim geri dönüşüm bir şeyi değiştirebil-, e, değiştiremeyebilir baskısı ve bu düşünceler de pişmanlığın aslında en ağır hali. Çünkü burada umut yok. Burada biraz geç kalınmışlık var. Hani, e, diyor ya şarkıda, yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdım bir kere. Zaten bu kişi bunun farkında, sizi bu noktada incittiğinin farkında. Bu kişi kendine pişmanlığı yakıştıramıyor. Bu çok önemli bir nokta. Hani özür dilemeyi zayıflık zannediyor, hatasını kabul etmeyi güç kaybı zannediyor, duygusunu açık etmeyi risk görüyor. Çok ketum biri ve, e, pişmanlık olsa da onuru, gururu bunların önüne geçemiyor. O yüzden bu kişinin davranışı sen hayatına devam ettiğini net hissettirdiğinde, böyle biriyle anıldığını duyulduğunda, seni eskisi kadar ulaşılabilir olmadığını fark ettiğinde ve senin onsuz da güldüğünü gördüğünde bu kişi ben onu kaybettim ve bu geri alınabilir bir şey olmayabilir dediği noktada bu kişinin ilahi adaleti başlıyor diyebiliriz. Pişmanlık her zaman sevgiyle gelmez. Bazen sevginin, e, kaybettiği yani boşlukla gelir. O boşluk hissiyle bir, e, pişmanlık gelebilir. Ve senin yolun artık şunu kesinleştiriyor. Hani ben onun pişmanlığını mı istiyorum yoksa kendi huzurumu mu? Bu da kolektifin aslında kırılma noktası. Hayatın sadece aşk alanında değil, diğer alanlarında da böyle iş, eğitim, arkadaşlıklar, hedefler, bir süredir aynı kapıyı zorluyorsan, aynı cevapsızlığı yaşıyorsan, aynı hayal kırıklığına dönüyorsan bugün şunu fark ediyorsun. Ben burada kapıda kalmak için değil, başka bir yere geçmek için zorlanmışım. O yüzden yeni bir fikir, hiç planlamadığım bir fırsat, daha önce göz ardı ettiğim bir yol, ben bunu da yapabilirim hissi aklına düşüyorsa bu yeni kader hattının işareti diyebiliriz. Bugün için net uyarılarımda geçmişe mesaj atma, arama, eski defterleri kurcalama, ya şöyle olsaydı döngüsüne girip kendini sorgulama. Çünkü geçmiş artık cevap değil senin için. O yüzden <clears throat> senin yoluna ait olmayan herkesin yolundan çıktığı bir süreç. Artık seninle birlikte yeni enerjiler de hayatına dahil oluyor. Böyle fırtına gibi değil, huzur gibi geliyor. Seni zorlamıyor, küçültmüyor, bekletmiyor, seçiyor. Ve en önemlisi bu kez sevgi biraz daha kendini anlatmak zorunda kalmadığın bir yerden geliyor. Bitti sandığın şey seni yarı yolda bırakmamış olabilir. Seni yanlış bir gelecekten kurtarmış olabilir. Eğer ki değişmeye niyeti varsa mücadelesini göreceğin insanlar olacağını unutma. Bu dünyada sevginin, aşkın, emeğin bin bir türlü hali, bin bir türlü yolu var. Gerçekten sana hak ettiğin sevgiyi, hak ettiğin saygıyı verebilecek insanlarla buluşmak önemli. Kalbin kimsenin hoyratça kullanabileceği bir oyuncak değil. Sen de kimsenin oyuncağı değilsin. O yüzden bir kenara bırak. Senin için mücadele etmek isteyen her zaman mücadele eder. Işığını söndüreni ışıksız bırak. Kendine değer vermediğin sürece hiç kimsenin sana değer vermeyeceğini unutma. Ben sizleri çok seviyorum. Sevgiyle ve ışıkla.